Cesur.
Anne.
Efendim?
Ben ormana da yapraklarımı topladım. Bunun üstüne koydum.
Cesur, sen ormana geldin. Kam- Oo, kamyona bakın arkadaşlar.
Evet.
Kamyon dolu. Bir sürü yaprakları var Cesur'un ya. Sen ne yaptın böyle? <laughs> Kamyona bir sürü yaprak koymuşsun.
Çünkü ben yorulmadım.
Çünkü sen yorulmadın mı? Yaprak toplamak çok zevkli değil mi? Sen çok seviyorsun.
Evet şimdi.
Peki ne yapacaksın? Vay! <laughs> Cesur tek hamlede kamyonunu boşalttı. Bütün yapraklar arabalarını neredeyse kapattı. Cesur, ben sadece kırmızı arabanı görüyorum biliyor musun?
Ama,
Sadece kırmızı araba açık kalmış. Onları da kapatırsan, evet, yaprakların altında arabaların olacak.
ama burada da var.
O zaman sen oradan bize yaprak getirebilirsin. Evet.
Ama yeterli değil ki, burada da var.
Tamam. Sen o zaman yaprak toplayacaksın biraz.
Tamam yapar. Ya ben saat diyorum.
Sarı sarı yapraklar değil mi Cesur?
Evet, böyle şey oluyor. Bazen de yedi sarıyorlar.
Neden sarı oldu yapraklar?
Sonbahar.
Çünkü sonbahar geldi değil mi Cesur?
Evet, bak ağaç çıksak çıksak.
Evet, ağaçlar yapraklarını sararttı ve dökülüyor.
Şimdi
Cesur da yaprakları topladı ve hala toplamaya devam ediyor. Çünkü arabasını kapatmak istiyor.
var.
Baksana Cesur, burada da bir sürü yapraklar var. Gel, buradaki yaprakları gördün mü sen? Bak bir sürü.
Gördüm.
Ne kadar güzel ağaçlarmış buradaki ağaçlar böyle. Bir sürü ağaç var.
Evet.
Küme halinde oluşmuş değil mi Cesur?
Hepsi ayında
Şöyle gösterelim. Arabalar sanki yok gibi. Bunun altından araba çıkacağı gözükmüyor.
Ama ben de yorum bile.
Sen görüyor musun?
He?
Hmm.
Tekrar yapıyorum. Burada da var.
Evet, her yerde var. <laughs> Çünkü burası koskocaman bir orman değil mi Cesur?
Ya. Burada da var.
Evet.
Burada da var. Burada da var.
Tek tek yaprak topluyorsun Cesur.
Burada da var. Burada da var. Burada da var.
Burada da var, burada da var, burada da var.
Bakalım yeterli olacak mı topladığın yapraklar?
Bak.
Bakacağız. Kapanmış mı?
Ama bir yer kapanmamış.
Hmm, o zaman biraz daha toplamalısın. Çok az bir kırmızı gözüküyor ama onun dışında Cesur bence kapandı.
Evet, kapandı şimdi. Şimdi yıkam.
Yıkacak mısın? Nasıl yıkacaksın?
Ayağım da.
Aa! Of Cesur ya. <laughs> Cesur bütün yaprak üstü yaprak dolu arabasını bir hamlede yıktı.
Yupi.
Vay! <laughs> Şimdi yapraklarla oyun oynuyor Cesur. <laughs>
Yupi.
Çok seviyor yaprakları Cesur. Onlarla oyun oynuyor. Evet, topladı. Bütün yapraklar şu anda üstümüzde. <laughs>
Yupi.
Bana atma. <laughs> Hayır hayır, bana atma. Cesur. Evet, şu anda üstüm toprak ve yapraklarla kaplandı. Çok ayıp. Böyle yapmıyoruz ama Cesur. Ben videoyu kapatıyorum Cesur. Hadi sana iyi eğlenceler. Sen kendi kendine atabilirsin yaprakları. Hadi bay bay Cesur.
Bye bye.